Dostlarım, bunu daha önce izlemiştiniz. Ne zaman izlemiştiniz? Aralık ayında izlemiştiniz. Aralıktan bu yana tabii ki zamsız bir dönem geçirmedi. Bu bildiğiniz on iki kiloluk tüp. Orta boy. Yani evlerde, hanelerde kullanılan tüp. Şubat ayında, iki bin yirmi birin Şubat ayında yüz yirmi iki liraydı. Dün on lira zam geldi. iki yüz elli yedi lira. Bu şirketin resmi olarak E P D K'ya bildirdiği fiyat. Değişik illerde değişik fiyatlar uygulanıyor. Zaten orada da özellikle üstüne koyduk. İstanbul Avrupa yakasını seçtik biz. Siz de elinizi seçerek orada fiyatı görüyorsunuz. Dostlarım, evlerde doğalgaz olunca özellikle bu tüp e, fiyatları unutuldu. Ama bu bize zamsız gün geçirmediğimizi gösteriyor. Biliyorsunuz dün benzine yetmiş bir kuruş daha zam geldi. Bir hafta önce de gelmişti. Ondan önce de gelmişti. Enerji fiyatlarına ayrıca bakacağız. Dünyada da böyle. Öyle mi ya? Öyle mi? Hep beraber göreceğiz birazdan. Gerçekten öyle mi acaba? Şimdi dönelim resmi enflasyona. Türkiye İstatistik Kurumu dedi ki üretici fiyatları artık yüzde yüze geldi. Resmi olarak bakın TÜİK verisi doksan üç virgül elli üç, yüzde yüze geldik. Çok uzun yıllardır böyle bir şey görmemiştik. A K P'den önce bile üretici fiyatlarının, toplam fiyatların yüzde yüz olduğu çok ararsınız. Geriye doğru çok gitmeniz lazım. Aradan bir nesil geçti. Tüketici fiyatları yüzde elliye geldi resmi olarak. Peki A K P iktidara geldiğinde iki bin Kaçtı enflasyon? Aşağıda görüyorsunuz. Yüzde otuz diyebiliriz düz olarak. Bakın bugün yüzde elli. Ya işte böyle. İşte böyle hayat. Niye? Yanlış kararların bedelini halka enflasyon olarak yansıtıyorsunuz. Enflasyon fiyatlar arttı şu bu değildir. Cebinizdeki parayı hop götürmektir enflasyon. yüz liranız vardı geçen sene, yüz liralık mal alabiliyordunuz. Bugün onun kırk sekiz altmış dokuz lirası yok. Yani kırk dokuz lirası yok. elli bir lira. O yüz lira artık elli bir lira. iki bin yirmi birin Ocak ayındaki yüz liranız iki bin yirmi ikinin Ocak ayında elli bir lira. Bu kadar. Uçtu, buharlaştı. Kim buharlaştırdı? Recep Tayyip Erdoğan. Birazdan ayrıntısını e, size neden öyle dediğimi göstereceğim. Peki üretici enflasyonun detayına baktığımızda ne görüyoruz? Gözler fal taşı. Neden? Elektrik, gaz yüzde yüz otuz sekiz. İmalat sektörü, yani sanayinin ürettikleri yüzde doksan virgül yirmi beş artmış. Madencilik yüzde seksen altı. Suyu niye koydun Emin Çapa? Yüzde yirmi beş. Su Recep Tayyip Erdoğan değil. Su belediyelerden dostlar. Bakın belediyelerin size sunduğu su hizmeti yüzde yirmi beş virgül kırk sekiz. Bunlar da diğerleri. Fiyatını özellikle Recep Tayyip Erdoğan'ın belirlediği elektrik gazı oraya özellikle koydum. Dünyada da petrol fiyatı yükseliyor efendim. Ona geleceğim dostlarım. Öyle yalan kıvırma yok. Rakam ve matematikle çalışıyoruz burada. Bu tarafa gelelim. Tüketicide. Ulaştırma yüzde altmış dokuza geldi. Gıda yüzde elli beş, ev eşyası yüzde elli dört. Bu ne biliyor musunuz dostlarım? Bu sizin bütçenizin yüzde ellisi. Özellikle buraya koydum. yüz lira harcıyorsanız ellisi bunlara gidiyor. Onun için orta ve dar gelirlerin enflasyonu çok daha yüksek e, diyoruz. Şimdi efendim dünyada da enflasyon yüksek. Gerçekten yüksek. Dehşet verici. Almanya'da uzun yılların en yüksek enflasyonu. Evet, evet. İnanın. Yarın Amerika'da enflasyon açıklanacak. Dehşet, dehşet içindeler. yedi virgül üç olacak. Şimdi burada bizim enflasyonla onları dehşete düşüren enflasyonu görüyorsunuz. Efendim İspanya'da yüzde altı, bizde kırk sekiz altmış dokuz. Almanya'da, İtalya'da. Nasıl? Peki bir de bu tarafa dönelim. Diyeceksin ki bunlar gelişmiş ülkeler kardeşim. Bizde dalga mı geçiyorsun? Onlar çok gelişmiş ülkeler. Bunlar Ocak ayı enflasyonları bu arada, onu da söyleyeyim. Almanya'da enflasyon beş virgül üçtü. Aralıkta dört virgül dokuza indi.
Peki bize benzeyen ülkelere bakalım. Bir zamanlar bize benzeyen Kore'de on iki aylık enflasyon Ocak ayı itibariyle, bakın Aralık değil, iki bin yirmi bir değil, on iki ay. Ocak ayı itibariyle üç virgül altı Kore'de. Meksika'da Ocak ayı itibariyle, Ocak ayı enflasyonu or, e, orada da hesaba alınarak yedi otuz altı, bizde kaç? kırk sekiz altmış dokuz. Brezilya'da bize benzeyen hani on virgül sıfır altı, bizde kaç? kırk sekiz virgül altmış dokuz. Dostlarım, üstelik işin ilginç bir yanı var. Kimse Kore'de, Meksika'da, Brezilya'da açıklanan enflasyon konusunda şüphe duymuyor. Hükümet on virgül sıfır altı mı açıkladı? Bizimki on bir on ikidir diyebilirler belki. Meksika'da yedi otuz altı mı? sekiz diyenler, dokuz diyenler olabilir mi bilmiyorum. Öyle bir yazıya rastlamadım ama olabilir. Ama biz hükümetin kırk sekiz virgül altmış dokuz TÜİK enflasyonuna ne kadar inanıyoruz? Bizim gerçek enflasyonumuz ne? Onu da birazdan değineceğiz. Ama turbun büyüğü arkada dedim ya size. Evet, arkada. Bunu da Merkez Bankası söylüyor. Ben söylemiyorum. Ama Recep Tayyip Erdoğan, yani enflasyona neden olan kişi bize öyle demiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bakın bize ne diyor?
Dayatmaları ısrarlı ve kararlı bir mücadelenin ardından etkisiz hale getirdik. Bu dalgalanmaların ürünü olan yüksek enflasyon sarmalını da inşallah her geçen ay azaltarak bir süre sonra tamamen bertaraf edeceğiz.
Her geçen ay. Bunu nerede duymuştuk? Sayın Albayrak ne demişti? Şubat Ocak'tan, Mart Şubat'tan, Nisan Mart'tan, Mayıs zaten şahane olacak. Cumhurbaşkanı da öyle her geçen ay. Öyle olmayacak Sayın Erdoğan. Öyle olmayacak. Her geçen ay daha kötüye gidecek. Göreceksiniz. En azından yılın ortasına kadar matematik böyle diyor. Şimdi gelelim Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, işi enflasyonla mücadele olan Türkiye Cumhuriyet Enflasyon Merkez Bankası'nın verileri ne diyor? Bugün itibariyle Merkez Bankası'nın ekonomik raporunda enflasyon eğilimi, temel enflasyon göstergelerine baktığınız zaman o kenardaki füzeyi görüyor musunuz? İşte o füze kaça gelmiş? yüzde yüz altmış B, yüzde yüz kırk C. Bu ne? Bunlar çekirdek enflasyonlar. Yani asıl Merkez Bankası'nın baktığı enflasyon. Nereye gidiyormuş? Temel enflasyon e, eğilimi yüzde yüz elli yüz altmış seviyelerine gidiyormuş. Kaça gidiyormuş? Merkez Bankası alo. Sayın Kavcıoğlu orada mısınız? Sayın Nebati'ye verdiniz mi? Sayın Cumhurbaşkanı bunu görüyor mu? Şu füzeyi. yüzde yüz elli diyor dostlar Merkez Bankası. Gidiyor diyor. Eğilim bu diyor. Peki bir de şöyle şeyler var. Gıdayı çıkarsak, enerjiyi çıkarsak, alkollü içecekleri çıkarsak, altını çıkarsak. Bakın enerji fırlatıyor ya hani fiyatları yükseltiyor. O zaman enflasyon eğilimine Merkez Bankası diyor ki iki yüz yirminin üzerine geldi, iki yüz otuza gidiyor. Bakın iki yüz otuza gidiyor diyor temel mallarda. Yani gıda, enerji, alkol, tütün ve altın hariç enflasyon eğilimi iki yüz otuza gidiyor. iki yüz otuza dayandı diyor. Kim diyor bunu? Emin Çapa söylemiyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası. Bakın raporun dokuzuncu sayfası aşağıda da duruyor. Onları özellikle tutuyorum. Merkez Bankası'nın dokuzuncu raporunun dokuzuncu sayfasında bulabilirsiniz. Girin siz de bakın. Ben hep oralarda yaşıyorum. Sayın Nebati. Londralarda dolaşmakla olmuyor. Efendim bir de deniyor ki bu enerji fiyatları dünyada yüksek. Efendim gaz fiyatları yüksek. Efendim petrol fiyatları yüksek. O çıldırdı, yok kömür fiyatları şöyle oldu. Ya bu kömür fiyatları bir tek bizde mi artıyor? Efendim dünyada enerji enflasyonu Avrupa Birliği ortalaması yüzde yirmi sekiz virgül altı. Korkunç bir şey Avrupa Birliği için. Dehşet verici bir şey. Enerjide yüzde yirmi sekiz virgül altı artmış Avrupa Birliği'nde. Almanya'da yüzde on sekiz virgül üç. Dehşet içinde Almanya. Gerçekten dehşet içinde, şaka söylemiyorum. Almanlar şok içindeler. Bizde kaç? Yüzde yüz kırk iki virgül sıfır altı. Şimdi niye bu dünyadaki yüksek enflasyon Almanya'da enerji fiyatlarını yüzde yüz kırk iki artırmıyor? Avrupa Birliği ortalamasında yüzde yüz kırk iki olmuyor da bizde yüzde yüz kırk iki artıyor? O işte sizin beceriksizliğiniz, ekonomiyi kötü yönetmeniz, ekonomiden anlamamanız ama anlattı, anladığınızı zannetmeniz. Enerji fiyatları efendim. Resmi veriler, Türkiye'ninkisi Türkiye İstatistik Kurumu,